Selamlar, ben DysFeys. Bugünkü videomda sizlere bir oyun tanıtacağım. Arkadaşlar, bu oyunumuzun ismi Asha Empire Exodus. Zaten önceki videolarımda da bahsetmiştim ve yani oyunun ne derler kapasitesine, fiyatına göre gerçekten karşılıyor beklentiyi. Yani tam olarak da sponsorluk değil, sadece oyun hoşuma gitti benim. Yani bazen sıkıcı olabiliyor çünkü bölümleri gerçekten zor. Ayrıca araştırma oyunu, yani daha çok buluyorsunuz, o tarz şekilde takılıyorsunuz. Örneğin ben spawn noktalarını arıyorken deli gibi uğraştım, ölüyordum, kaç kez öldüm, geri döndüm. Yani aşırı zor bir olay ve bunu dikkate alarak oynamalısınız. Bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani örneğin ne derler, oyunun kodunu dağıtmayı düşünüyorum fakat nasıl dağıtacağım onu bilmiyorum. Yani düşünüyorum dediğime bakmayın, dağıtacağım. Fakat nereden dağıtabilirim onu planlayacağım daha henüz. Oyunu bedavadan birkaç kişiye dağıtacağım. Büyük bir ihtimalle 2-3 kişiye. Çünkü oyunun gerçekten satın alımları yani çok düşük. Zaten Steam'de de 5 dolar gibi bir fiyatı var. Açıkçası ben çok sevdim. Fakat şöyle bir sorun var. Bazen zorlayabiliyor ve oyunun haritasını keşfetmek için gerçekten çok çok uğraşıyorsunuz. Yani örneğin buraya koyabilir miyim bilmiyorum. Ben ilk oynadığımda görmüştüm. Bir tane alan var ve yani orada oyundaki tüm silahlar var. En pahalı silahlar dahil. Ve orası gizli. Ben de kaybolarak bulmuştum zaten orayı. Fakat arkadaşlar, sizlere şu anda gördüğünüz gibi oyun gerçekten harika. İlk başta pistonlar falan hareket ediyor. Ondan sonra yaratıklar falan olacak. Fakat onları bu videoya koymayacağım. Çünkü gerçekten bu videoya o kadar çok zaman harcayamayacağım. Hastaydım. Ayrıca yorgunum hala. Yani iyileştim fakat hala yorgunum. Günlerdir adam akıllı bir şey yemiyordum. Ondan sonra işte zehirlendim. Durmadan kusmalar, durmadan kusmalar. Her neyse. Oyunun fiyatı sizlere pahalı gelebilir. 5 dolar yani. Hak veriyorum. Dolar olmuş artık 35 lira. Fakat gerçekten değer. Yani gidip ne bileyim bir oyuna 10 dolar verip hüsrana uğrayacağınıza benden onaylanmış bir şekilde alıp oynayabilirsiniz. Zaten dediğim gibi çekilişini de yapacağım.
Ve arkadaşlar bu oyunun örneğin kaynaklarına baktığımızda bir site var. O siteyi de açıklamalara linkini bırakacağım. Orada biraz takılabilirsiniz. Oyunlarla ilgili İngilizce haberler bulunmakta. İngilizceniz eğer iyiyse gerçekten rahatlıkla girip bakabilirsiniz oradaki haberlere. Bugün zaten yeni bir haber gördüm. Undertale ücretsiz mi olacakmış falan filan. Yok. Half-Life 2, aynen Half-Life konuşamadım. Half-Life 2 ücretsiz olacakmış galiba, anlamadım ben de. Biraz karmaşık fakat hoşunuza gidebilir yani. İlk olarak oyuna ben bir puan vereceğim. Oyuna genel olarak puanım 10 üzerinden 8,5. Şöyle bir olay var. Oyunun boyutundan, fiyatından büyük bir beklenti bizde bırakmıyor. Örneğin Starfield mıydı galiba, aynen öyle bir oyun çıkacaktı. Mesela insanlar ona ne linç yağdırmıştı. Çünkü deli gibi beklenti elde etti oyun ve çıkardıkları anda patladı. Boşa çıktı. Onun için arkadaşlar ben oyuna 8,5 veriyorum. Yani tercihen daha ucuz bir oyun tercih edebilirsiniz. Yani beklentiniz çok yüksek değilse bir oyun hakkında gerçekten rahatlıkla alabileceğiniz bir oyun. Ondan sonra FPS oyunları severseniz eğer, adam öldürmeden ibaret zaten oyun. Öldürme mekanikleri şu anda pek iyi değil sanıyorum. Çünkü adamı öldürmek için biraz sallanıyor silah. Onu da ayarlarını yapabilirsiniz. Her neyse. Şimdi oyunun atmosferi, ses, arka plan gibisinden. Ben bunlara yani bir düşüneceğim. 6 veriyorum. Gerçekten çok üstün bir şey yapmayacağım. Yani Valorant'a bile ben 6 vermiyorken bu konularda çok fazla öne çıkarmayacağım oyunu. Açıkçası ben dürüst oluyorum şu anda. Oyunun ses olayı biraz bozuk, bir müzik olayı var ve o müzik de bazen kulağınızı yorabiliyor. Yani bu oyunu 6 saatte bitirdiniz diyelim. 6 saat boyunca durmadan devamlı oynadınız. O ses artık kulağınızı tırmalamaya başlıyor ve yoruluyorsunuz. Ben oyunu zaten bitirmedim henüz. Bitirmeye de çalışıyorum. Fakat dediğim gibi yani atmosfer açısından da çok iç karartıcı bölümleri var. Çok güzel bölümleri var. Yani gibi gibi. Ama ses konusunda biraz kötü. Oyun içeriğinde, oyun içeriğine gelecek olursak şimdi 8 verebilirim. Zaten oyuna genel olarak 8,5 vermiştim. 8 verebilirim. Çünkü gerçekten ne derler? Oyunda adam öldürüp para topluyorsunuz ve onlar o parayla silah alabiliyorsunuz. Yani çok özetini geçtim. Fakat zaten böyle de. Yani onun için pek ne derler? Dediğim gibi beklentiniz çok olmasın. Fakat az da olmasın. Yani adam öldürme kısmı eğlenceli. Bir de oyun içeriğinde şimdi adamları öldürmek bazen çok zor oluyor. Hele şu cyborg türü adamlar da var. Onlar sıkıntılı. Zaten buraya da görselini koymaya çalışırım. Bulamadıysam görselini Artık oynayınca görürsünüz. Veya oyunun orijinal kanalını size göstereyim. Yani YouTube kanalı var. Hemen sağda mıydı? Solda mıydı? Galiba sağda çıkıyor. Evet. Sağda çıkacaktır. Bilgisayardan izleyenler için söylüyorum. Telefonda da var galiba. Kartlara koydum. Videonun sonuna da ekleyeceğim. Açıklamaya da ekleyeceğim kanalı. Oradan gameplay videolarına bakabilirsiniz. Yani benim videoda sadece konuşma gibisinden olacak. Podcast tarzı da olacak yani. Onun için rahatlıkla şu an şey yapabilirsiniz. Her neyse, oyunla ilgili oyunun hikayesi var. Şimdi biraz karmaşık, burada anlatamayacağım. Fakat işte en sonunda galiba kaçıyorsunuz. Ben de tam olarak bilemiyorum çünkü bitiremediğim için. Bilmiyorum açıkçası, beklentileri gerçekten karşılıyor ve benim çok hoşuma gitti. Umuyorum ki seversiniz. Yani bu oyun hakkında çok fazla video gelmeyebilir, gelebilir. Çünkü kanalımızın konusunu biliyorsunuz. Fortnite, Valorant. Yani bu tarz oyunlar olduğu için bu tarz öneri ve tanıtım videolarını daha sonraya saklamayı daha tercih ediyorum. Fakat şöyle bir olay var. Arkadaşlar kesinlikle bakın, Steam hesabımda bulunsun. Arada sırada alırım. Veya canım sıkılıyor arada sırada. Onların yerine oynayayım falan gibisinden çok harika bir oyun olabilir sizin için. Yani bilmiyorum. Yorum bırakmayı da unutmayın oyun sayfasına alırsanız eğer. Dediğim gibi yani açıkçası sniper mesela var oyunda. Ki o sniper'ı oynaması çok eğlenceli. Daha önceden hiç böyle mobilde bir tane oyun vardı ya. Neydi onun ismi? Sniper Elite Sniper bilmem ne. Hani böyle milleti falan öldürüyorsunuz. Durmadan para istiyor, reklam istiyor. Reklam izletiyor size oyun falan filan. Hatta böyle silahınızı geliştirmek için elmas lazım. O elmasları da deli gibi paraya satıyor falan oyun. Onu büyük bir ihtimal oynamışsınızdır. Herkes oynamıştır. Ben açıkçası senelerce oynamıştık yani. Ben hatırlıyorum kuzenimle sobanın yakınına otururduk veya ne bileyim beraber yan yana otururduk. Oynardık oyunu. O sniper oyunu hissini veriyor. Fakat zaten yaratıklar ve adamlar güçlü olduğu için tek seferde öldüremiyorsunuz maalesef. Fakat gerçekten çok zorlanmadıkça çok sıkıcı olabiliyor bazı oyunlar. Yani direkt ne derler, bir hırs lazım. Yani gazlanması lazım o oyunun. Yorumlara arkadaşlar bu arada büyük ihtimal yorumlardan size dağıtırım. Açıklamaya Instagram adresimi de bırakıyorum. Oyunun ne derler kanalını da bırakıyorum. O oyun haberleri sitesini de bırakıyorum. Çok fazla şey olacak zaten açıklamada. Açıklamaya lütfen bakın. Açıklamada videonun her şeyi olacak. Yani PlayStation'dan izliyorsanız veya ne bileyim TV Box tarzı veya televizyondan izliyorsanız yani. O zaman tabii açıklamaya bakmak zor olabiliyor. Kimse bilmiyor açıklamaya bakmayı. Onun için yani bir şey söyleyemiyorum. Ama yani zaten YouTube'a Asha Empire Exodus yazarsanız zaten çıkacağından eminim. Dediğim gibi oyunun grafikleri biraz düşük olabiliyor. Optimizasyon da bazen sınırlayıcı olabiliyor yani ama dediğim gibi benim tavsiyemdir. Arada sırada bakınmak için güzel bir oyun gerçekten. Bu video bir şey öne çıksın da story'den çekilişini yapacağım yani. Hadi o zaman sağlıcakla kalın. İyi sınavlar diliyorum, iyi okullar diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Ha bu arada ilk defa benim videomu görenler için. Arkadaşlar benim kanalım bu tarz bir kanal değil. Oyun kanalı. Ama böyle oyun tanıtma değil. Ben daha çok oyun oynuyorum. Bu da biraz değişik olsun, değişiklik olsun istedim. Yani son zamanlarda biraz dediğim gibi yorgunum. Zaten bu videoda benim için şu an çok uğraştırıcı olacak. Büyük bir ihtimal 2 gün falan uğraşırım. Çünkü bu yorgunlukla mola vere vere, mola vere vere yapacağım. Canınız da umarım sıkılmamıştır bu videodan. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. See you.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor.